Alanya'dayım. Çiftçiliğe ikamet ediyorum aynı zamanda. Ee, ben yirmi beş yıl öncesinde e, bir trafik kazası neticesinde e, oluşan korkudan, panikten sonra epilepsi süreci başladı. Bu benim hayatımı olumsuz anlamda etkiledi. Ee, özellikle psikolojimi, bakış açımı e, ciddi anlamda etkiliyordu. Bu yirmi beş yıl sürdü. E, doktorların söylediği e, bu haplar iyileştirmez, ancak e, senin nöbet oluşumunu engeller dedi.
Azaltır ya da.
Aynen. Bununla beraber epilepsiyi tetikleyen konulardan bahsetti. İşte kafein tüketimi, uykusuz kalmama, fazla ekran başında kalma gibi pek çok konular hani e, dikkat ettiğim konulardı. Ta ki One More'la tanışıncaya kadar. Geçen yıl Mart ayının on beşi ürün kullanmaya başladım. Ve şu anda e, herhangi e, kullandığım bir ilaç kalmadı Allah'a şükür. E, son süreç zamanlarda rahatsızlık anlamında yüksek tansiyon, kolesterol, uyku düzensizliği, psikiyatrik durumlar da vardı. E, bunları toplama için kullandığım on bir tane hap olduğunu, evet, unutkanlığa varıncaya kadar.
Çok şükür ya. on bir hap vardı.
E, tabii ürünler sayesinde şu anda e, herhangi bir ilaç kullanma ihtiyacı hissetmiyorum. Bu e, yaşam kalitemi ciddi anlamda, olumlu anlamda etkiledi, iyi oldu. Aldığımız bu sonuç eşimde, annemde, yakınlarımda da ciddi anlamda e, farklı rahatsızlıklar olup da